Saha çalışmalarıyla Bornovalılarla sık sık bir araya gelen Bornova Belediye Başkanı Doktor Mustafa İduğ Altındağ esnafıyla buluştu efendim. Altındağ Esnaf Odası Başkanı Tayfun Çıracı, muhtarlar ve belediye bürokratları ile birlikte esnafın kapısını çalan Mustafa İduğ görüş ve önerilerini dinledi. Başkan aynı zamanda Bornova Belediyesi tarafından da hayata geçirilen ve geçirilecek, geçirilecek olan projelerle ilgili görüş alışverişinde bulundu. Gününün büyük bölümünü esnaf ve e, vatandaş ziyaretlerine ayıran Başkan İduğ, esnafın sıkıntıları ve işlerinin durumu hakkında da bilgi aldı. Belediyeden beklentilerini dinleyerek bol kazanç ve hayırlı işler temennisinde bulundu Başkan İduğ. Ee, Bornova'ya kazandırdığı asfalt şantiyesi, Çamdibi kapalı yüzme havuzu gibi e, büyük projelerde esnaftan olumlu not aldı. Vatandaşlar ve e, Bornovalılar başkana teşekkür etti. Bu saha çalışmalarına meclis üyeleri ve birim müdürleri de katılıyor. Bürok, Bornova Belediyesi bürokratları da katılıyor efendim. Vatandaşların sorunlarını dinliyor başkan ve ekip arkadaşlarımıza yaptığımız ziyaretlerde yerinde tespit yapıyoruz diyor efendim. Çözüm odaklı çalışarak beklentileri karşılamak istiyoruz. Tüm esnafımıza, vatandaşlarımıza bize gösterdikleri ilgi, ilgi için teşekkür ediyoruz. Yerinde gördüğümüz eksiklikleri, bize gelen talep ve istekleri de anında bürokratlarımızla paylaşıyoruz. Gerekli talimatları veriyoruz ve çözüme kavuşturuyoruz diyor Başkan İduğ efendim.
Hayırlı işler. İyi mi her şey? Selamlar. Nasılsın abi? yirmi ikide pandemi sonrası yaşadığını izlemek lazım. Nasıl gidiyor, neler yapıyoruz? Evet, evet, tanıyorum. İyi misin? Koştu vallahi. Geçen sene aslında fiyat farkı var. Şey, konteynerden sonra bir kişinin yok.
Kim var? Döktükten sonra yani aynı kişi toplayabilir yani.
Haklısın. Haklısın.
İki dakikada şey yapabilir.
Haklısın.
Olabilir. Dün böyle şey yapıyor, temizlik açısından konuşuyorum.
Çok doğru.
Ben onu
Çok doğru. Ben çok iyiyim. Çok değişim olduğunu. E, ben de mahallede top oynayarak büyüdüm. Tamam mı? Evet. En çok arkadaşlık da öyle güzel oluyor. Kızım sen nasılsın, iyi misin? Biraz çocuklara götür. Olur mu? Spor yapsın. Öyle mi?
Şimdi konuşuyorduk, bak geldi.
Kazım abi. Tabii, tabii, tabii.
İyi insan.
Ben sanki sizi hatırlıyor gibiyim.
Evet. Sahipsiz şeyleri beslemek için mecburuz onu yapmaya. Bin lira torbası. Yani ben e, hayvan severim, iki yüz lira falan alıyorum.
Evet, yani şu an arada bayağı bir uçurum var.
Beş kat olmuş arkadaşlar. Nasıl alacaksınız bu parayı?
Hatta daha da artacak yani.
Ben kadınların üretim yapmasına bayılıyorum ve elimden geleni yapmak isterim. Neye ihtiyacınız var? Açık büfe yapıyorum.
Zeynel abi, ben senin işlerine şöyle bir ara yaptırır, oraya götürür suyu. Başka türlü.